Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte çikolata deniyorum. Yani Türkçesi neydi? Şugotten. Şeftali, çarkıfelek aromalı ve elma aromalı. Yırttım ve ben bunu çekemedim. Abimlere paylaştım. Biraz yedim. Çekemedim. Depolamam doluyor. Şu ayı gibi yemeğimi ye. Böyle parçacıklı. Tadıyoruz. Tekrar tadıyoruz. Çekim hatasından dolayı kısacağız. Bunu yiyelim. Sonra ısırınca tadı nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyor? Bugün oyun videosu çeker miyim bilemiyorum. Gayet güzel. Onun üzerinden puanlaması gerekirse onun üzerinden sana tanıdık geliyor. 70 lira toplam ya 69 TL 70 lira sayılır. Aynı zaten 1 lira fark var. Şimdi ısıracağız. Tadı biraz kötü. Kötü tadı. Şaka. Şaka kanka. <laughs> Bu arada çok mutluyum. Çünkü mouse çalışıyor. Lan! Hayırlı olsun. Sen nasıl oldum? Neyse. Isırıyoruz. Lan daha kötü gözüküyor kamerada. Kamerada böyle kusura bakma kötü renk gözüküyor. Susadığımda bunu içeceğim. Bitirdim. Çekimde yaparken. Abimlere de üçer tane koydum, abim ve ablama. İnşallah alırlar. Anneme de paylaştım. Bir saattir yapmaya çalıştım. En sonunda bir video attım, atacağım. Hemen attım. Yeni depolama yok diyor. Kırasım geldi ama kıramam. Ama ters otursam ne olur be. Şimdi size dönüyorum. Bir dakikalık. Geri geçeceğim. Bir iyi ki bir böyle bir yer oldu. Stüdyo gibi yer. Artık burada videolarımı çekeceğim. Bazı şeyleri çekememiş olabileceğim. Seninle ben koydum oğlum Mevlana. Eserine ben koydum.
Mükemmel, mükemmel. Çikolatanın üstüne su içmek çok rahatlatıyor yani. Çok güzel oluyor. Artık klavye de var lan. Abimin klavyesi. Başladık. Beyaz ışığı kullanıyorum ben. Lego kutu açtık. İyi ki bir deli olduk ha. Deli olduk ne ya? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sakın unutmayın. Yorum yapın. Bildirimleri de açın. Ha. Bunları söylemiyor çoğu kişi. Bu kadar uzun video kapanışı yapmıyorlar da. Ben yapıyorum işte. Bir çikolatacı 3 dakika ama çikolata reis. Şu götten. İsmini ben beğenmiyorum. Türkçe ismini çikolata diyorum çünkü. Kapatıyorum. Bak. Hey. Hala izliyorsan bir tane çon diye kapansa ne kadar güzel olur ya. Yapayım mı? Yapacağım. Eğer hala mı izliyorsun? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yorum yazın. Unutmayın. Mustang geleceğiz.